İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesaplasam da bir aptala denk geldim. Üzgünüm ama renk verdim. Seni sevmiyorum, yine de eğlendim. Çok hızlıyım ama sana geç geldim. CHAVO Big Man. Seni sikebilirim ama yok idam. Samaca milyoner bak toprağım. 34 44 bram bram bram. Köpek var dükkanda, içeriye girme. Çoğunda yok onun kadar icraat. Şeyini valla milyon var.
Kendine gelsen biraz daha Lvbel C5 baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de plajda. Kafamı ütüledi konuşuyor silahlar. Lamborghini yemyeşil içindeki tatanga. Senin kaldı bir bende batarya. Mahalle karışık biraz kendini atan var. Okyanusa süremeyip kumlara batan var. Allah elindeki zarları. Bense çoktan tanımıştım amcayı. Büyük balığa takıverdim kancayı. Tanıyorum gözlerinden konuşan o kancı. Anlatmasa sen biz severiz zaten. Yürüyorum taraftara arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Full. Arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like yapar. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme Lvbel C5 fark atar. Sözleri felaket resmen oto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fulledim otobanı yandı. Aynen. Full. Arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like yapar. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme Lvbel C5 fark atar. Sözlerim felaket resmen oto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fulledim otobanı yandı bu Toros.
La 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 bebek la la la, yapıştır benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama.
Yardım edeyim mi?
La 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 bebek la la la, yapıştır benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama.
Ben makinalı sen soft minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akavayı ister ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan no limit lan lost gibi boz boz kok komplike yap poz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100K gece konseri yap. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus always I'm on top tamam. Tutankamon gibi krala ben kamam. Elektronik drama mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam hiç uzatamam. Yam yam o kadar fikir var birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik sizde saçlar güzel bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim yüksek suda yüzdüm eksi Fahrenheit'ta bu kanyon. Diğer adım yam yam altını sikeyim lanet Benimle titanium. Ben makinalı, sen soft miligram, 10 miligram, ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akava ister, ghost gibi kal, düşmanım yok, uçuyorum dost gibi kal, no limit lan, los gibi boz boz, kok komplike yap, poz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dal, 100K gece konseri ya.
Kaşınıyorsunuz ama. Harbi kaşınıyorsunuz şu an. Harbi kaşındınız yani.
Pantolon Stasi'den, straight out kümden yeni. Saati aldım İzmir'den, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten gidi. Makinalı sen soft miligram, 10 miligram, ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akava ister, ghost gibi kal, düşmanım yok, uçuyorum dost gibi kal, no limit lan, los gibi.
Plakaya bakayım arkadaşım.
Kok komplike yap, poz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dal, 100K gece konseri ya. Ben makinalı, sen soft miligram, 10 miligram, ekstra bir 10 miligram.
Polis departmanı konuşuyor. Bayım, aracı sağa çekip kontağı kapatın.
Çarşafı ver, akava ister, ghost gibi kal, düşmanım yok, uçuyorum dost gibi kal, no limit lan, los gibi boz boz, kok komplike yap, poz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dal, 100K gece konseri ya.
Los Angeles Polis Departmanı konuşuyor. Aracı sağa çekip motoru kapatmazsanız sert bir PIT uygulayacağız. Çek sağa! Sağa çek!